Hocalara geldiniz, hoş geldiniz arkadaşlar. Biyoloji tyt soru çözüm videosuyla sizlerleyiz. Evet gençler, bildiğiniz üzere sınıflandırma ünitesi soru çözüm videolarına devam ediyoruz ve bu video serisi uzun bir video serisi bizler için, çünkü sınıflandırma zaten oldukça uzun bir üniteydi. Bu videomuzda sadece hayvanlar alemi ve virüslere ait sorular karşımıza çıkacak. Bizler de hem konu tekrarı yapmış hem de eksiklerimizin üzerinden bir kez daha geçmiş ve bu eksiklikleri de gidermiş olacağız. İlk sorumuzla başlayalım. Aşağıda omurgasız hayvanlara ait bazı özellikler verilmiştir. Buna göre özelliği yukarıda yer almayan canlı grubu aşağıdakilerden hangisidir demiş. Tabi burada bana can alıcı özellikleri vermiş. Vücutları yumuşak ve segmentsizdir. Vücut yumuşak ve segmentsizse yumuşakçalar bu grubun özelliğini taşır diyebilirim arkadaşlar. Sabit yaşama sahiptirler. Yani demek ki aktif hareket etmiyorlar. Kimdir bunlar gençler? Süngerlerdir. Kitinden yapılmış dış iskelete sahipler. Kimler onlar? Eklem bacaklılar. Kapalı kan dolaşımı ve deri solunumu yapar dediğine göre kimdir onlar arkadaşlar? Solucanlardır. Geriye ne kaldı? Derisi dikenliler kaldı. Omurgasız hayvanlar evet birazcık zor gibi gelir. Biraz karışık bilgi varmış gibi gelir ama gençler lütfen dikkat. Can alıcı en önemli özelliklerini bildiğin takdirde %90 oranında tüm soruları doğru cevaplıyorsun. %90 oranında doğru cevaplıyorsun ama %10 hata etmiyorsun. Neden? Çünkü bilmiyorsan bilmiyorsun. Sınıflandırmada zaten böyle bir ünite. Bilmiyorsan yapamıyorsun. Omurgasız hayvanların genel özellikleriyle ilgili yargılarından hangileri yanlıştır diye sormuşuz. Bazı türleri tek hücrelidir. Şimdi hayvanlar alemindeyim ya ben. Hayvanlar alemi içerisinde tek hücreli olan canlı var mı arkadaşlar? Hayır. Hayvanlar aleminde ister omurgasız olsun, ister omurgalı olsun tüm hayvanlar çok hücreli yapıya sahiptirler. O halde birinci ifade benim için yanlış. İkiye baktım. Tamamı eşeyli ve eşeysiz üreme ile çoğalır. Tüm hayvanlar veya tüm omurgasız hayvanlarda böyle bir genelleme var mı? Süngerler, sölenterler, solucanlar, derisi dikenliler, eklem bacaklılar, bunların tamamını düşündüğünüzde hepsi de eşeyli ve eşeysiz olarak üreyebiliyorlar mı? Hayır. Yani burada aslında söylediği şey tamamı eşeyli ve eşeysiz üreme ile çoğalır diyor ya. Mesela süngerler hem eşeyliyle çoğalır hem eşeysizle çoğalır gibi anlayarak çözüyorum ben bu soruyu, tamam mı? O yüzden eledim.
Tamamı heterotrof beslenme gösterir. Heterotrof ne demekti hocam? Heterotrof demek gençler hazır besinle beslenir demek. Yani fotosentez veya kemosentez yapmıyorsa bir canlı demek ki heterotrof besleniyor. Peki hayvanlar alemindeki canlılarımın beslenme şekli ne arkadaşlar? Veya omurgasız hayvanların beslenme şekli ne? Heterotrof. 3 doğru, 1 ve 2 yanlış olarak işaretlendi. Aşağıda omurgalı canlıların bazı özellikleri verilmiştir. Bu özelliklerden hangileri sadece balıklarda görülür? Sadecelere dikkat. Mesela merkezi sinir sistemine sahip olma, MSS arkadaşlar. Bu özellik memelilerde de bulunur. O zaman bu gitti. Solunum pigmenti taşıma. Solunum pigmenti ne? Hemoglobin, hemosiyanin, hemoeritrin, bunlar solunum pigmentleridir. Peki memelilerde de, hayvanlar alemi içerisindeki memelilerde de mesela hemoglobin var mı? Var. O zaman demek ki sadeceye girmiyor bu da. Vücut sıcaklığının değişken olması. Vücut sıcaklığının değişken olması demek soğuk kanlı hayvan demek. Yani genellikle kış uykusuna yatan canlı demek. Peki kurbağalar, sürüngenler, bunlar bizim soğukkanlı hayvanlarımız mı? Evet. Sadece balıklar dedi ya, gitti. Döllenmenin vücut dışında olması, yani dış döllenme gerçekleştirmek. Balıklar, kurbağalar dış döllenme gerçekleştirir. Sadece balıkları sorduğundan dolayı eledim. Sadece büyük kan dolaşımının görülmesi. Yani normalde hayvanlar alemindeki canlılarda bir de ne vardır aslında? Küçük kan dolaşımı vardır. Özellikle omurgalı hayvanlardan bahsediyorum arkadaşlar. Küçük kan dolaşımı da vardır. Eğer bir canlıda sadece büyük kan dolaşımı varsa o canlı sizin için ne olabilir? Balık olabilir. Belki burada neyi de söyleyebilirdi? Kalbinin iki odacıklı olmasını da söyleyebilirdi. Eğer kalp iki odacıklı dediyse o kesin balıktır diyebilirsiniz. Omurgalı grubunda yer alan bazı canlıların özellikleri aşağıda verilmiştir. Numaralarla belirtilen özelliklere sahip canlı grupları aşağıdakilerden hangisinde doğru olarak verilmiştir diye sormuşuz. Şimdi akciğerlerinde hava kesesi varsa bir canlının bunu mutlaka bil. Hava kesesi varsa arkadaşlar bu canlının kuş olmaktan başka çaresi yok. Bu kesinlikle kuş olacak. Ama alveol kesesi deseydi memeli diyecektin. Ergin dönemlerinde deri ve akciğer solunumu gerçekleştiriyorsa bu canlının kurbağalar grubunda Kurbağalar yazabildim mi? Yazamadım. Kurbağalar grubunda yer aldığını söyleyebilirim. Olgunlaşmış al yuvarları eğer çekirdeksizse bu canlı kesinlikle kimdir diyeceğim arkadaşlar? Memelidir diyeceğim. Bakın ne yapıyorum? Cix özellikleri seçiyorum. En net özellikleri, yıldızlı özellikleri seçiyorum. O zaman birinci grubum kuş, ikinci kurbağa, üçüncüsü ne oldu gençler? Memeliler oldu. Evet, omurgalı hayvanların genel özellikleri ile ilgili bilgilerinden hangileri doğrudur diye sormuşuz. Şimdi omurgalı hayvanlar kimler? Balıklar, kurbağalar yani amfibiyalar ya da iki yaşamlılar, sürüngenler, kuşlar, memeliler arkadaşlar. Şimdi balıklara baktım. Solungaçlarda temizlenen kan doğrudan vücuda gönderilir. Bizde solunum organında temizlenen kan kalbe gelir. Kalp temiz kanı pompalar, vücuda dağılır. Vücutta kan karbondioksit yönünden zenginleşir, tekrar kalbe gelir. Kalpte karbondioksit yönünden zengin olan kan tekrar akciğerlere gönderilir. Akciğerlerde oksijen derişimi arttırılır, kalbe gelir. Yani hep nereye geliyoruz arkadaşlar? Kalbe geliyoruz. Ancak balıklarda bu iş birazcık daha farklı. Balıklarda gençler solungaçlarda temizledin kanı, solungaçlarda temizlenen kan yani oksijen derişimi arttırılmış olan kan vücuda pompalanır. Vücutta karbondioksit yönünden zenginleştirilir ve kalbe gelir. O yüzden balıklarda ne diyoruz? Kalpte daima kirli kan bulunur diyoruz. O halde balıklar solungaçlarda temizlenen kan doğrudan vücuda gönderilir ifadesi doğru. İki yaşamlılar yani amfibiyalar yani arkadaşlar kurbağalar metamorfoz geçirirler. Evet. Sürüngenler 4 odacıklı kalbe sahiptirler demişiz. Sürüngenlerde gençler kalp 3 odacıklı. Ancak nasıldı? Şöyle hatırla. Bak şöyle bir kalbim olsun. Şurada karıncık kısmında ara lamel mi desem buna? Yarım perde mi desem? Bir şekilde orada bir özellik var ve 3 odacıklı. Ha hocam 4 odacıklı kalbe sahip sürüngen yok mu? Var ama o istisna. Onu sana böyle birazcık daha kıllık yapmak istediğinde sorar. Timsahlarda kalp 4 odacıklıydı. Aynen bizlerde olduğu gibi. Ama genelliyor mu arkadaşlar 4 odacıklı kalbe sahip olma sürüngenleri? Hayır, eledim. Kuşlar zarsı diyaframa sahiptir. Evet. Memeliler deseydi kaslı diyafram diyecektim. Bu da kuşlarla memelileri birbirinden ayırt etmemi sağlayan temel özellikler arasında karşıma çıkacaktı. Memeliler vücutları tüylerle kaplıdır. Hayır, bizlerde ne var arkadaşlar?
Kıl var. O yüzden memelilerin vücutları kıllarla kaplı demeliydi. 1, 2 ve 4'ü almam gerekiyor. Alabilecek miyim? Şurada bakın aslında şuranın 1 olması lazımmış. 1, 2 ve 4'ü C şıkkında aldım arkadaşlar. Evet, omurgalılar şubesiyle ilgili özelliklerinden hangileri sadece bir sınıfa aittir? Yani sadece balığa, sadece kuşa, sadece memeliye aittir soruyor. Mesela diyafram kası bulundurma sadece memelilerde vardır. Kemiklerin içinde hava boşluğu bulundurma sadece kuşlarda vardır. Büyük kan dolaşımına sahip olma sadece balıklar sınıfında vardır. Dış döllenme, dış gelişme balıklar ve kurbağalar yani amfibiya grubunda da vardır. O yüzden 4'ü almamam gerekiyor arkadaşlar. Sadece bir sınıfa ait olanlar, gerçi şöyle düşünebilirim. Büyük kan dolaşımına sahip olma diyor ya, hani küçük bulundurmama demiyor. Burada o zaman mesela biz hem küçük kan dolaşımına hem büyük kan dolaşımına sahibizdir diye düşündüğümüzde 1 ve 2'yi doğru olarak kabul edeceğiz. Büyük kan dolaşımına sahip olma sadece balıklarda yok, bizlerde de var. Diğer çözdüğüm sorudan biraz daha farklı bu. Virüslerin yapı ve özellikleriyle ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır diye sormuşuz arkadaşlar. Sitoplazmaları yoktur. Evet. Her virüs kendine özgü hücre grubu içinde çoğalır. Evet, mesela hiç böyle gıdınızdan, parmağınızdan, ayağınızdan uçuk çıkıyor mu? Hayır. Uçuk deyince aklımıza neresi geliyor? Dudak çevresi. Çünkü herpes dediğimiz virüs gençler dudak çevresinde çoğalan bir virüstür. Her virüs kendisine özgü bir hücrenin içerisinde çoğalır. Virüsler kendi başlarına protein sentezi gerçekleştiremez. Evet, çünkü organelleri yok. Virüsler ihtiyaç duydukları ATP enerjisini kendileri üretir, bir dursun. Bazı virüsler hastalık yapıcıdır. Evet, mesela herpes virüsü bakın uçuk yaptı, yani hastalık yaptı. Veya koronavirüsünü düşünün gençler. Ne yapıyor o da? İşte akciğerlerimizde farklı semptomlara sebep oluyor. Peki virüsler ihtiyaç duydukları ATP enerjisini kendileri üretir. Neden yanlış arkadaşlar? Çünkü virüsler, hatırlayın, bazı özellikleri canlılara, bazı özellikleri cansızlara benzeyen varlıklardı. Virüs için canlılardı bile diyemiyorum. Varlıklardır ve özellikle cansızlara benzeyen özellikleri içerisinde gençler virüslerin enerji üretmemeleri ve tüketmemeleri, büyümemeleri, kendi başlarına çoğalamamaları, kendi proteinleri kendilerinin sentezleyememeleri, enzim sistemlerinin olmamaları gibi başlıca özellikler yer alıyor. Burasını önemsiyorum. Evet gençler, aşağıda virüslere ait bazı özellikler yer almaktadır. Özellikleri vermişiz. Bu özelliklerden canlılar ile ortak olan ve ortak olmayanlar aşağıdakilerden hangisinde doğru olarak gruplandırılmıştır diye sormuşuz. Şimdi şöyle yapalım.
Bu özellikleri okuyalım. Canlılar için ortak olanlara tik koyalım, olmayanlara eksi koyalım. Mesela virüslerin çoğalabilmeleri canlılar ile ortak özellikler arasında yer alır. Kalemimi şöyle bir yenileyeyim. Enzim sistemlerinin olmaması. Enzim sistemi yoksa cansızlar ile ortak özellik. Nükleik asit bulundurmamaları. Nükleik asit yok. O zaman cansıza benzettim. Protein kılıf taşımaları canlılar ile ortak özellik. Metabolizmalarının olmaması cansızlar ile. Hücre dışında kristalize olmak da cansızlar ile. Yani A ve D'yi canlılar ile ortak özellik arasında görmeliyim. Diğer kalanları cansızlar ile ortak özellik arasında gruplandırmış oldum arkadaşlar. Evet, bu şekilde sınıflandırma ünitesinin de arkadaşlar soru çözümünü tamamlamış olduk. Bir sonraki videoda hücre bölünmelerine geçiş yapacağız arkadaşlar. Ve sırasıyla mitoz bölünme, eşeysiz üreme, mayoz bölünme, eşeyli üreme şeklinde videolarımız her hafta yine sizlerle buluşmaya devam edecek. Şimdilik hoşça kalın, iyi çalışmalar.